Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte School Days oynayacağız. Ders işleme oyunu, bakalım nasıl geçecek. Şu an ders işliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bana diyor mesela 16 yaşındayım, kendini anlat dedi. 16 yaşındayım oyunda. Arkadaşlar bu arada 17 abone olmuşuz. Farkındayım. Oda video çektiğim oda walk'unu çekeceğim, merak etmeyin. Biraz zaman tanıyın bana, gelecek o video. Bu videoya 10 like gelirse yarın gelecek ama gelmezse bir gün sonra gelecek. Dersin bitmesine az kaldı arkadaşlar. Zil çalacak. Zil çalımı teneffüste eğlence, bir tek eğlence, sonra diğer derse gideceğiz. Sonuçta ders çalışmamız önemli yani. Hoca bana diyor işte böyle böyle diyor, 30 saniye sonra zilini çalacakmış falan. Sonra aynen hocam tanıdık geliyor bir yerden. Şuraya şey yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın orada ne yazıyor? Abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yazıyor. Hocam ben dersten kaçmak istemiyorum. Ama bakın ben zor. Oğlum okuldaki herkes zenci lan aman aman. Şu bir arkamda oturan benim akrabam arkadaşlar. Hadi zil çaldı, yes. Hoca bana tokadı yapıştırmasın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Şu an matematik dersi işliyoruz. Matematik dersindeyiz. Bakıyor işte böyle böyle diyor.
Merdivene koyuyor Neslihan, tamam.
Sen bunu diyor.
Karıştırma dediğin gibi bak, tamam.
Sen buna kitap okumayı seviyor musun? 12 falan bir şey diyor işte.
Bak Neslihan, şuraya, tamam.
Zil çalsın arkadaşlar, farklı derse gideceğiz.
Dışarıda kalsın, boşta bırakan kurusun Neslihan be.
Sonra çıkışta mevzu var arkadaşlar, çıkışta.
Bir iki tane serpeceğiz de.
Bu ne oturuyor lan burada?
Bir tanesi iki tane derler ya.
Hayırdır oğlum? Not Evet arkadaşlar tamam.
Bakkala veriyor bunu 250 milyon liradan bakkal kaç satıyor biliyor musun?
Tamam. Kafeye gideceğiz. Kafe. Kafe. Direkt burada kafeye. Kafe burada mı da? Kafe buranın çaprazında. Bir dakika abi. Ben direkt derse gitmem lazım. Heh. Geldik de. Of. Ben neredeyim lan? Şuraya karnımızı doyuralım arkadaşlar. Karnımızı doyurmamız lazım hani.
Fasulye topladığını yiyorsa hey.
Şundan. Aynen.
İyi ama ya.
Şöyle.
Kur'an kursunda çocuk okuduğunda yalan söylemez bana.
Ya şunu.
İyi arkadaşım yani biz de pişmanlığına iyi bak.
Dedim ben. Yani dedim konuşma dedim ya.
Arkadaşlar şu şekilde yiyorum.
Bağladık bağladık diyor mu? Öyle koymaz ya.
Öyle koyacağım.
Öyle mi koyacak?
Hep böyle koyuyorum sakal.
Tamam oğlum sipariş etti.
Yer var mı? Olmaz, şuna koyarsa.
Var ya.
Arkadaşlar
Yok. Olmayacak.
şöyle
<laughs> Bunu ayak kaldırma var ya.
Burak yine de ya.
şununla şöyle şöyle yiyelim.
Çekil la bir arkamdan.
O delik açık kalsın, delik delik kalsın. Şunlar şunlar.
Açık zaten, kapalı mı?
Hoca da bana ters ters bakıyor arkadaşlar.
Yavaş bekleyen gözü. Hor kullanıyorsun nasıl basan kız.
Asker pantolonlu bana bakıyor arkadaşlar.
Ayağımına koyayım senin kız.
Asker pantolonlu bana bakıyor. Bu havuçla ne bitti havuçmuş amına. Neyse. Arkadaşlar ben bir de size bir şey göstereceğim.
Durmaz dedim inadına inadına iş yapıyor ya.
Derken zil çaldı. Neyse önemli değil. Abi ya konuşmalar bitsin tamam.
Sen odun atacağım bir daha sobaya.
Oğlum o kadın kim ama? Labor.
Anahtarı geri atayım sana bak.
Kütüphaneye gideceğiz. Kütüphaneye gidelim mi? Lan ben neredeyim ulan? Ben kütüphaneye gideceğiz oğlum. İn. Hadi koş koş, derse geç kaldık ya. Biz. Oo arkadaşlarla. Heh. Üst kata çık. Kütüphane nerede ya? Kütüphane kütüphane.
Bunları at amına soktum sobasına ya.
Tamam.
Amına koyduğum bu paketlerini biriktirme ya.
Tamam tamam tamam, geldik geldik de geldik. Geç kalmadık arkadaşlar, geç kalmadık. Geç kalmadık. Oğlum ne bakıyorsun lan ters? Allah Allah. Ben de buraya göre oturayım arkadaşlar. Online school to people bir şeyler diyor. Neyse önemli, kafaya takmayak. Sonra arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız işte. Hocadan bilgilerine bakalım arkadaşlar hocanın.
Ulan anahtarı atacağım balkona dışarı atayım.
Notumu yüksek vereyim de arkadaşlar kendime şöyle. Aa, tamam. Oo, haha. Teacher tabii ki oğlum. Tabii ki. Ha. Ha. Ha ha ha. Evet. Reporting tablo. Tamam. Şşt, şşt. Arkadaşlar ben şu C'ye basarsam ne olur ki acaba? Hiçbir şey olmuyor ya. Aa, zil çaldım. Slap repeat. Tamam. Dersimiz bitti arkadaşlar. Artık ders işlemeyeceğiz. Hop get up.
Hocam kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz. Görüşürüz. O kadar size el uzattık. Allah Allah. Ne? Ha daha ders bitti demiş la. Allah bizim hocanın işler aklanmıyor ya. Geç kaldığım için özür dilerim. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Arkadaşlar sonra ders biter hani dediğim gibi. Çıkışta kavga ederiz. Bu benim arkadaşım herhalde. <laughs> Yes. Okul bitti arkadaşlar. Herhalde. Yok ya. Bir de history'e gideceğiz. History. History, history, history. Oraya ben oturacağım. Oraya ben oturacağım. Siktir git. Arkadaşlar oda voltumu çekeceğim. Aklınıza bulunmasın hani. Ben her türlü çekerim dediğim gibi. Yani aklım ben direkt hocanın böyle spine yumruğu bir yapıştıracağım var ya. Mahkemelik oluruz amına koyayım. Durduk yere disiplin yeriz, o yüzden hiç gerek yok riske girmeye. Da döveriz yani hocayı. Çıkışta mı çıkta bıçaklarız yani. Bir şeyler yaparız, robot yaman değil. Ben Rebot yazdım arkadaşlar. Ne hocam, ben öyle bir şey yapmadım ya. O yaptı hocam. Arkadaşlar ben ağzımı size göstermeden ben kavga ettim. Onu diyor ya. Onu ben yapmadım ya. Hakikaten ben yapmadım arkadaşlar. Geldi bana yumruğu yapıştırdı. Ben de ne yapayım? Ben ona yapıştırdım. Hiç ceza aldı dediğim gibi. Şu şişko beni kayırttı, arkamdaki şişko. Ama onu da bana çıkışta yan bakarsa onu da döverim. Oo burada sevgililer var aman. Yeah! <laughs> Dersimiz neymiş? Dersimiz... Ha, ders bitti, tamam, okul bitti. Bakalım mı? Map diyelim, tamam. Tamam. Okey. Bitmiş. Millet hep yatıyor bakın arkadaşlar. Şimdi çıkışta kavga zamanı. Ne lan zargara? Seni döverim ha. Seni döverim ha. Sen kimsin lan? Amına kodumun zargarası. Hocalar görmediği sürece sıkıntı.
Lan bırak lan beni küçük zargana. İbne zargana ibnesi. Ben bunu döverim ki. Bak bir de kaçıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Gel lan buraya sen. Gel lan ah. Ya beynim gitti ya. Arkadaşlar vallahi billahi ben aklımı sikeyim ya. Aklımı sikeyim ben. Kimseye bulaşmadan duramıyorum ki. Boş durmuyor hani. Yat oğlum yat ya. Yat. Oh Allah'tan hücrelerim geri geldi. Ama uf, çocuğa soracağım ben. Peki şimdi değil ama yarın değil ben sana soracağım. Bu da uyarı olsun sana, haberin olsun ha. Bu da uyarı ha. Ne lan beni mi sıkıştıracağınız? İkiniz gelseniz ikiniz de döverim ha. Adamın kafayı bozmayın ha. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Ya çık şuraya ya. Çıkmayacaksan da. Of. Hadi daha eve gideceğiz. Bir sürü işimiz var. Ya of. Şu telefonu annemizi arayalım. Alo dediğim gibi. Hocaya atak mı lan telefonu? <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi değiştim, soyundum, terledim. Sen kimsin oğlum? Bana yan bakma lan. Bana yan bakma bak. Sen bana yan bakma tamam. Ah. Oo. <laughs> Bu güzel oldu. Ne ya, ben size para mı verip duracağım Allah Allah. Kim lazım bana öyle cesarette bulunan? Hepinizi döverim lan. Kaç arkadaşlar kaç. Erkekliğin %90'a kaçmaktır. <laughs>
Baban Hasan'ın oraya gitti. Bakkallar açık mı?
Yatın abi yatın. Nasıl yatacağız ya? Resim. Ya yat yat.
Neyse tamam.
Şöyle yat. Şu yüzümü al ya amına koyayım ya. Beynin çalışsın biraz. Ye şu yüzümü ya. Allah Allah. En iyi yattak arkadaşlar. Yattaktır en iyi iş ya. Ha şüküre. Tamam hadi görüşürüz. Ha şimdi olmuyor tabi. Bunu çıkta bitmemiz lazım. Tam şu şekil olması lazım. Kır hadi. Şu anda değil. Ha tamam. Tünelimiz hazır. Sen bana yan mı baktın lan? Ha ha ha. Tam bir piçim arkadaşlar vallahi. Şunu da şöyle.
Aman Allah'ım. Nasıl çık oyundan? Ben bunu birisine kafaya atarım ama kimin bilmiyorum. For no feel thing sikik pikik. Taşak başak bir şey diyor. Hoppa amına koyayım. <laughs> Ben okulun zorba çocuğum. Oraya sana kim otur dedi. Deyin lan hocaya deyin lan. Bay bay piçler. Tam bir orospu çocuğum. Oğlum bu çocuk daha yerde mi lan? Vallahi çocuğa iyi yapıştırmışız arkadaşlar. Yemin ediyorum daha yerde çocuk. Arkadaşlar benim yatmam lazım ya. Ben hala ayakta geziniyorum dediğim gibi saat gece olmuş. Allah Allah. Yatacak yer bulabilsem yatacağım da yok amına koyayım ya. Yatacak yeri yok ki. En iyisi arkadaşlar biz eve gidelim. Orada bir yerde yatarız. Şunu al. Of kavga çıktı arkadaşlar. Hiç bulaşmaya gerek yok. Oo kız geliyor lan peşimize. Hayırdır oğlum bana başka mı? Frank'simi attım. O elindeki parayı alıp senin göz... <clears throat> Elindeki parayı alırdım da neyse. Spor yapalım ki arkadaşlar güçlenelim dediğim gibi. Güçlenirsek kimse bize yan bakamaz. Adamın amına koruz yani. Bir nevi. İn şunu. Allah tuvaletim geldi arkadaşlar ya. Anam stop. Şuraya bir yere yapayım kızak gel. Oh. Arkadaşlar vallahi bokum da kötü kokuyormuş. Onu daha yeni öğrendim. Tuvaletim geliyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey bulamıyorum, anladın mı? Bir saatte sonra okulu boşladım abi. Amına kodumun şişkosu bana çarpıyor az daha. Bana bir çarpsa bağırsam çıkar amına koyayım. Oğlum bak acın canı Yerde kutu kutu pense kim kimi sikerse ben bu yalana karışmazsam. Oğlum benim canım niye düşüyor ya? Ha sikeceğim ha. Ne hocam ne ya ne ya? Hocam bakın. Ana küçücük çocuklar. Hocam bakın bunu alırsın götünüze. Tövbe estağfurullah tövbe. Herkes evine gider, barkana gider. Ben de ayakta sarhoş gibi yürüyorum ya.
Ya oğlum bak lanet olsun lan. Oğlum. Hepinizi döverim ama. Birader bana öyle ters ters bakma. Ya seni sikerim lan. O yumruğu sen bana atmayacaktın. Oğlum sen bana atmayacaktın. Aa. O elini kolunu sikerim. Kalk yere. Amına kodumun orospu çocuğu. Lan. Allah şükrüne. Gel lan buraya. Seni ben ananı bacını. Seni dururum lan. Öyle döverim oğlum senin. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bu kadar. Hoşçakalın.